Burada şimdi WhatsApp'ımızı ayarladık Bitrix yirmi dördün içerisinde. Burada ayarları nasıl yapacağımızı değineceğiz. Örneğin bu telefon numaramızda ayarları yapacağız. Buraya düzenleye basıyoruz. Bu düzenleye bastığımızda gördüğünüz gibi adı tekrar değiştirebiliyoruz. Kişisel telefonum kullanıyorum. Bunu evet ya da hayır seçebilirsiniz. Bunun anlamı şu tam olarak. Örneğin telefonunuz aynı zamanda sizin şahsi telefonunuz ve şirket içi yazışmalarda yapıyorsunuz diyelim. Bu durumda ne olacak? Bir müşteriyle yazışma yaptığınızda WhatsApp yazışması eğer bu seçili değilse otomatik olarak bir kart açar ve sisteme kaydeder. Kart açmasa da diyaloglarda görünür, sisteme kaydeder, sizi rahatsız edebilir gibi durumlar olabilir. Bu durumda ne yapıyoruz? Bunu evet diyoruz. Evet dediğimizde ne olacak? Tam olarak şöyle. Herhangi bir yazışma Bitrix yirmi dörde kaydolmayacak. Ta ki siz herhangi bir kartta, bu iletişim kartı olur, anlaşma kartı olur, müşteri aday kartı olur, fark etmez. Bu telefon numarasını yazdığınız an artık diyaloglara müşteri kartına e, aynı zamanda düşecek ve yazışmaları görebiliyor olacaksınız. Bitrix yirmi dört üzerinden de rahatlıkla konuşabiliyor olacaksınız. Bunun için geçerli. Şimdilik biz testlerimizi yapmak için bunu kapatıyorum. Evet, aşağıya doğru indiğimizde burada Auto Muting in Bitrix yirmi dört Chat Dialogues diye bir seçeneğimiz daha var. Bu ne işe yarıyor? Bu da şöyle. Bitrix yirmi dört ve WhatsApp telefonunuzu aynı anda kullanıyorsunuz diyelim. Yani Bitrix yirmi dört telefonunuzda uygulama olarak da kurulu. Aynı zamanda WhatsApp'ınızı da kendiniz kullanıyorsunuz sadece. Bu durumda şöyle bir durum olacak. Diyelim ki müşteriden telefon geldi. Telefon geldiği zaman hem WhatsApp'tan bir bildirim alacaksınız hem de Bitrix yirmi dörtten bir bildirim alacaksınız. Bu da size bir karmaşa oluşturuyor. Bu karmaşadan kurtulmak için bunu Auto Mute'a basarsınız. Bu durumda ne olur? Tüm chat diyalogları Bitrix yirmi dört tarafında otomatik olarak sessize alınır ve sizi karmaşadan kurtarır. Evet, aşağıya doğru indiğimizde Bitrix yirmi dört grup sohbetlerine izin ver var. E, bu izin ver de şu işe yarıyor. Grup sohbetlerini diyaloglarda görebilirsiniz ve hatta şöyledir aynı zamanda e, kaç tane kişi varsa hepsini e, görebiliyor olacaksınız diyaloğun içerisinde. Beta'dır ama e, yine de hala kullanışlı. Evet, aşağı indiğimizde Bitrix yirmi dördü e, hangi kullanıcıya diyaloğunu aktaracağını soruyor. Birden çok e, kişi seçebilirsiniz. Yani bir, e, iki personel aynı anda bir telefonu kullanabilir ya da tek personel bir telefonu kullanabilir şeklinde burayı seçebiliyorsunuz. Burası tamamen sizin Bitrix yirmi dördünüzdeki kullanıcıların geldiği yerdir. Yani burada Bitrix yirmi dört kullanıcılarını göreceksiniz. Şu an sadece ben olduğum için sadece ben varım. Evet, bunu şu amaçla kullanabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Örneğin WhatsApp'ı kullanıyorsunuz ama paylaşımda bulunacaksınız. Yani üç kişi aynı anda kullanacaksınız. E, bu durumda burada üç kişiyi seçebilirsiniz. Kuyruk ayarları var şurada. Kuyruk ayarlarına göre de üç kişiye aynı anda WhatsApp'tan mesaj gelsin diyebilirsiniz. Yani Bitrix yirmi dörde düşüyor bu mesajlar. üç kişi de aynı anda cevaplayabiliyor gibi bir seçenek oluşuyor. Kim cevaplarsa diyalog onda kalır. Diyalog pencerelerimiz burada gördüğünüz gibi diyalog onda kalır ve yazışmaya devam eder. Kendisi diyaloğu kapatasıya kadar bütün diyalog o kişide kalır ya da kendisi transfer edesiye kadar. E, bu Eğer telefonları paylaşıyorsanız güzel. Ama paylaşmıyorsanız ve bir kişi kullanıyorsa bu durumda ne yapacaksınız? Ee, burada tek kişiyi seçeceksiniz. Bu yeterli. Burada tabii diyalog ayarlarımızın genel ayarlar bölümü var. Burada kısa yolumuz var. Direkt bastığımızda Bitrix yirmi dörtte e, diyalog ayarlarını direkt açacak gördüğünüz gibi. E, şimdilik buraya geri dönelim. Daha sonraya başlayacağız. E, burada da kanal ayarlarını için hangi kanalı kullanacağını soruyor. Yani Bitrix yirmi dörtte kanal birden fazla olabiliyor. Her telefon bir kanala işaret edebilir. E, bu kanalın içerisinde de kuyruk ayarlarını yapıyorsunuz. Aslında bu e, kanalın içerisinde, şu kanalın içerisinde bir ayar, öyle söyleyeyim. E, bu kanalın içerisinde farklı ayarlar da var. Onu e, seçmiş oluyorsunuz. Yani bu kanalı kullan demiş oluyorsunuz. Daha önce başka bir kanalda başka bir ayarınız varsa değiştirebilirsiniz. Ama standartta kendisi bir ayar oluşturuyor ve bunu hemen seçiyor gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim kanal ayarlarımıza. Kanal ayarlarımıza geldiğimizde orada kısa yola bastık ve buraya girdik. Gördüğünüz gibi e, WhatsApp'ınızın kurulduğunu görüyorsunuz. Burada bağlantıyı kes derseniz kanaldan koparmış olursunuz. Bu şu manaya gelmiyor. E, Bitrix yirmi dördün içerisinde e, chat programınız, yani şuradaki chat connect'iniz kopmuş anlamına gelmiyor. Bu şu manaya geliyor. Bitrix yirmi dört ile senkron etme demiş oluyorsunuz. Bu e, uygulama harici bir uygulama. Ama ne yapıyor? Aslına bakarsanız Bitrix yirmi dört ile senkron ediyor. Bu senkronu da buradaki kanalla yapıyor. Bu kanalın da kendi içinde bir ayarı var. Şurada kuyruğun kısa yolunu görüyorsunuz. İçeri girdiğimizde tüm detayları göreceğiz. İçeri girmekten kastımız da şuradaki yapılandırma. Bu yapılandırmaya bastığımızda gördüğünüz gibi kanal ayarları bölümüne geldik. Burada çok çeşitli ayarlar var. İşte temsilcileri burada ayarlıyorsunuz. Yani birden fazla temsilci varsa burada seçebilirsiniz. Tabi burada seçtiğinizde tutup burada değiştirmediği için siz aslına bakarsanız temsilci ayarını, kuyruktaki temsilci ayarını burada yapmanızı tavsiye ederim. Ama diğer ayarları tabii ki burada yapabilirsiniz. Temsilcileri seçtiniz, ayarladınız. Şimdi burada hangi ayarlarınız var? Örneğin herkese. Yani bu ne manaya geliyor? WhatsApp'tan müşteriniz yazdı. Burada kuyruktaki kişilerin hepsine aynı anda bir bildirim gidiyor. Ve bu bildirim aracılığıyla da e, mesajı kim alırsa o cevap verebiliyor, ayarı anlamına geliyor. Burada eşit dağıt, tam kuyruktaki gibi manasına gelen seçenekler var. Yani kuyrukta birden fazla seçili kişi varsa ikinci kişiye ikinci mesaj, üçüncü kişiye üçüncü mesaj şeklinde gidebilir. Tam kuyruktaki gibiden kasıt bu. Eşit dağıt derse de sistem kendi algoritmasına göre, yani Bitrix yirmi dört bir algoritmaya göre buna dört tane verdiyse de buna da dört tane vermeye çalışır. Sonrakine dört tane vermeye çalışır gibi seçenekler var. Evet, aşağıya doğru indiğimizde burada standart ayarlarında çalışanın kullanıcı profilini kullan diye bir ayar var. Bu da şu manaya geliyor.
E, Bitrix yirmi dört diyaloğu içerisinde müşterinize yazdığınızda yanında örneğin ismi yazacak. Yani Öztürk Özer yazacak ve ismi e, yazıp iki nokta gösterecek. WhatsApp'a öyle mesaj gönderecek. Bunun sebebi de e, kuyrukta birden fazla kişi varsa kimin yazdığını da müşteri görsün. Ama tabii tek bir kullanıcıysanız bunu gizle diyebilirsiniz. Yani tek bir kişi kullanıyorsa buraya hiçbir şey yazma, WhatsApp'ın standardını al demiş olabilirsiniz. Ya da kendiniz bir adla belirtirsiniz ama WhatsApp için bu çok uygun olmaz. O yüzden gizlemek daha mantıklı olabilir. Sadece siz kullanıyorsanız tabii ki. Evet, aşağıya doğru indiğimizde bakalım neler var. Evet, burada diğer önemli ayarlardan bir tanesi de e, sohbet penceresinde manuel WhatsApp kişisi oluştur ya da otomatik olarak oluştur şeklinde ya da anlaşmalar oluştur şeklinde ayarlarımız var. Bu şu manaya geliyor. Şimdi WhatsApp'tan bir müşteri yazdı. Müşteri yazdığı zaman hemen diyaloğa gelir ama aynı zamanda müşteri kartını açar ve orayı ilişkilendirir. Tabii bu yeni bir müşteri ise, yeni bir müşteri değil, daha önce var olan bir müşteri. Onu da tabii ki telefon numarasına göre bulur ve o telefon numarasına göre ilişkilendirir. Ama tabii burada Bitrix yirmi dördün bir kuralı var. Telefon numaraları iş telefonuna yazılı olması gerekiyor. Yani mobil telefonuna yazılıysa bunu kaçırabiliyor. Bu sefer gidiyor yeni bir kart açabiliyor. O yüzden e, bu kısımda sizin hani e, reklamdan aldığınız müşteriler vesaire gibi kendi kaydettiğiniz müşteriler varsa bunları iş telefonu olarak seçmeniz önemli. Yoksa ikinci bir kart, üçüncü bir kart şeklinde devam edebilir. Bitrix yirmi dörtte WhatsApp eğer ayarını yaptıysanız ve otomatik olarak işliyorsa ve yeni, yeni kaydını bu sistem yapıyorsa otomatik olarak da iş telefonuna kaydedecektir. Yani bu durumda WhatsApp'tan otomatik kayıt olanlarda bu problemi yaşamazsınız. Manuel olanlarda yaşama ihtimaliniz var. Çünkü iş telefonu seçmiyorsunuz ya da seçmemişsiniz. Evet, burada sohbet penceresinde manuel oluştur seçeneği var. Bu da şöyle, herhangi bir e, kayıt açmaz. Yani WhatsApp'tan müşteri yazdı, e, diyalogda görürsünüz ama e, müşteri kartları bölümünde bunu görmezsiniz. Siz kendiniz diyalog penceresi içerisinde şurada üç nokta dediğimiz kısımda basarsınız ve oluştur dersiniz. Tabii şu an bu bir diyalog olmadığı için oradan gösteremiyorum. Mevcutta yeni bir diyalogumuz yok. Bir test oluşturduğumuzda onu da rahatlıkla göstereceğim. Evet, açık kanal ayarlarında neyi seçeceğini belirtiyor. Standart olarak açık kanal kaynağı derseniz zaten şunu otomatik seçecektir ya da siz WhatsApp'tan bu telefon numarasından gelene farklı bir şey yapacaksanız seçebilirsiniz. Tercihinize kalmış. Ben standardında bırakıyorum bunu. Çalışma süresi gibi ayarlar var. Burada özelleştirebiliyorsunuz ama tabii bu WhatsApp için çok geçerli olmayacak. Farklı amaçları var. Widget dediğimiz mantıkta sohbetler için geçerli. O yüzden onu hemen geçiyorum. Kişisel verileri toplama uyarı gönderin dediğimiz bir kısım. Rıza metni gönderebilirsiniz müşteriye. Bunu linkini tıklar ve rıza onayı alır vesaire gibi ama yine WhatsApp için geçerli değil. Otomatik işlemlerde otomatik mesaj gönder. Yani bir WhatsApp'tan mesaj geldiği zaman şu mesajı otomatik olarak müşterinize gönderebilirsiniz. Burada çeşitli ayarlar var. Ama tabii bu tek mesaj gönderiyor. Yani ikinci, üçüncü mesaj şeklinde bir mesajlaşma göndermez. O yüzden bunu kullanırsınız, kullanmazsınız bilemiyorum.
Burada soru cevap şeklinde e, çeşitli ayarlarınız var. Yani soruya cevap verilmedi olarak işaretle. Yani soruya cevap verilmedi'den kastı şu. Örneğin müşteri WhatsApp'tan yazdı. Bir dakika boyunca müşteriye personeliniz yazmadıysa şu işlemi yapayım mı, yapmayayım mı diye soruyor. E, bu o manaya geliyor. Sorgu işlemi alınır ve tamamlanırsa hiçbir şey yapma. Yani e, yine cevaplanır ya da cevaplanmazsa e, bu şekilde mesaj gönder ya da gönderme şeklinde bir ayarımız daha var. Burada çeşitli ayarlarımız var. Bunları incelemenizi tavsiye ediyorum. Bu Bitrix yirmi dördün ayarlarıdır. Bitrix yirmi dört işte kalite değerlendirme ayarları gibi ayarlar da var. Yani müşteri diyaloğunu Bitrix yirmi dörtte kapandığı an buradaki mesajı gönderir ve onay bekler gibi ayarlar var. Sohbet botları dediğimiz bir bölüm var. Burada girdiğinizde işte yapay zeka chatbotları vesaire bulabilirsiniz ama tabii satın almanız gerekir. O yüzden burayı da şimdilik geçiyorum ama inceleyebilirsiniz. Yanıt süresi K P I dediğimiz kısım e, müşteriye ne kadar sürede yanıt verdiğinin olumlu ya da olumsuz olarak e, işlenip işlenemeyeceği zaman birimini soruyor size. Onu sıfır derseniz sınırsız. Aynı şekilde burayı da sıfır derseniz sınırsız ama bunları dakikalar vererek de müşteriyle işte görüşme hızını ölçümleyebiliyorsunuz. K P I dediğimiz o oluyor. Diğer ayarlar içerisinde de artık kanalınıza bir ad veriyorsunuz. Aktif ya da pasif yapabiliyorsunuz. Kanaldaki otomatik mesajların gideceği dili burada belirtebiliyorsunuz gibi çeşitli ayarlar var. Şimdilik kanal ayarlarımız bu şekilde. Burada kaydet dersiniz ve burayı kapatabilirsiniz.